Buraya kadar listeleme sayfamızı yaptık. Şimdi e, detay sayfamızı yapmaya geçiyoruz arkadaşlar. Burada action'lar kısmına gördüğünüzde mesela detay sayfası var bunun. Tıkladığımda campaigns slash bir diye bir sayfaya gitmeye çalışıyor. Şimdi bunun için bizim ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Burada bir tane sayfa oluşturacağız. İsmi de details nokta vue olacak. Ve ben bu details view'da şuraya önce bir template'imi oluşturayım. Vue diyeyim. E, şurayı silelim. Şöyle bir H T M L, H T M L'imizi koyalım. Bu H T M L'i açıklayacağım. Burada bakın arkadaşlar, ilk değişkenimiz neymiş bizim değerimiz model. O zaman bir kere buraya props'um geliyor. Biliyorsunuz ki bir önceki dersimizde props'u anlatmıştım. Model props'unu daha doğrusu. Ve bunun type'ı da function'dı. Şimdi burada gözümüze çarpan ikinci şey ne? Loading. Hemen data kısmına geliyorum arkadaşlar. Bu da benim datamdaki şu an için ilk değerini false yapacağız. Daha sonra true yapacağız. False diyorum. Ve her şey okey arkadaşlar. Şimdi burada bakın yaptığımız şey çok basit. Modelimizin name'ini bastık. Modelimizin operasyonlarının içinde update diye bir şey var mı ona baktık. Yani şuraya geliyorum arkadaşlar. Eğer ben burayı aynen kullanıyorsam bir sıkıntı yok. Zaten buradan besleniyordu bu. Şurası. Burada update olduğu için orada da update olduğunu düşünebilirsiniz. Aynısı zaten. Sonra route'umun path'ini koyuyorum. Edit sayfasına gidecek şekilde bu kadar. Burada da loading'imi göstereceğim. Şimdi ikinci kısma geliyorum. İkinci kısmımız biraz dinamik bir kısım olacak arkadaşlar. Yani şöyle. Benim e, hatta ikinci kısma geçmeden önce şöyle yapalım arkadaşlar. Bizim bu sayfamızı bu şekilde bir görünür hale getirelim. E, benim şu an detail sayfam yok. O yüzden buraya geliyorum. Şunu yapıştırıyorum arkadaşlar. Bunu siliyorum. Artık buna ihtiyacım yok. Burada dikkat etmeniz gereken şey create key. Yani benim şurada şu kelimeyle, yani izin verdiğim şeylerle aynı olması lazım. Şimdi detay sayfasını yapıyorsam detayda details. Eğer ki listeleme sayfasını yapıyorsam list. O yüzden burası önemli. Şimdi details sayfası yine gidiyor. Benim e, dinamik olarak çekiyor ve getiriyor. Sayfamı kaydediyorum. Ve buraya geliyorum. Bakın arkadaşlar. Burada eskiden iki array vardı. Mesela detail, kampanya sayfasında list ve detail. İşte promosyon sayfası list ve detail sayfası şeklinde düşünebilirsiniz. Şimdi ben buradan e, şu create resource'un içinden gelip burada promosyon sayfasına gelip mesela sadece listeleme sayfasının olduğunu söylersem operasyonlarda promosyon sayfasının buradaki sonuçlardan görmeyeceksiniz. Bakın promosyonlardan detay sayfası gitti. Demeye çalıştığım şey buydu arkadaşlar.
İkinci olarak bizim buraya gelip artık e, datamızın içeriğini basabiliriz. Datamızın içeriği nasıl arkadaşlar? Tam olarak böyle. Şimdi bir fields'lar diye bir alanım var. Onu birazdan compute'da ekleyeceğiz. Sıkıntı yok. Ne var içinde? Name, type, related model ve rest. Yani geri kalanları. Bu kafanızı karıştırmasın. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Bir modele geldim. Nelerim var? Name'i var, type'ı var, işte represent'ı var. Ee, ondan sonra hide from list gibi kısımları var. Başka neleri var arkadaşlar? İşte siz yeni bir şey ekleyebilirsiniz daha sonra. Rest dediğimde o. Şimdi burayı e, geçiyorum. Eğer related modeli varsa bunun git related modelindekini bas, yoksa normalindekini bas diyoruz. Hani mesela promosyon sayfasındaki promosyon I D'si dediğimiz şey promosyon I D'si yazmasın da promosyon yazsın demek istiyoruz. Aynı listeleme sayfasındaki gibi. Şimdi burada bir tane make uppercase diye bir fonksiyona ihtiyacımız var. Bunun amacı, şimdi arkadaşlar ben burayı dinamik yapmak istiyorum. Şuradaki gibi hepsini böyle tek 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 yazmak istemiyorum. Component, yani Vue nokta J S'in component elementiyle biz bunu dinamik bir şekilde getireceğiz. V-bind'la da ben buradan datayı zaten gönderiyordum. Burada bakın data diye bir şey gönderiyorum hepsinde standart. Burada. Ve rest'i de yanında gönderiyorum. Eğer yarın bir gün bir şey göndermek istersem. Şimdi şu make uppercase'imiz için e, bir şey yapacağız ama ondan önce bir kere komponentlerimi include etmem gerekiyor. Geliyorum hemen buraya, şuraya komponentlerimi include ettim arkadaşlar. Ve sayfamı kaydediyorum. Şimdi metotlar kısmına geliyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Make uppercase diyorum. Benim burada bir tane helper'ımda bir metot vardı. Up, e, first letter lowercase diye. Şimdi bunu uppercase yapalım arkadaşlar. Upper, bir saniye, evet. Uppercase. Bunu alıyorum hemen. E, direkt burada kullanamıyorsunuz. Import ettiğiniz fonksiyonu H T M L'in içinde size kızıyor. Böyle kullanma diye. Utils'in içinde arkadaşlar helper. Şimdi buradan gelen değeri hemen return yapalım arkadaşlar şöyle. Ve buraya da koyalım. Şu bir geri alalım. Şurada bir hata oldu. Evet, şurada bize kızıyor. sekiz boşluk var diyor. Hemen bunu düzeltelim arkadaşlar. Eslint'ime geliyorum şurada. Indent konusunda bana yardımcı olsun diye şuraya şunu ekliyorum.
Evet. Burada da bana hala kızıyor şundan dolayı. Geri alalım. Evet, her şey süper. Burasını da açıkla, açıkladık. Vcard title'ımız var. Vcard text'imiz var. İçinde bunlar var. Ee, burada ben burayı dinamik yapıyorum. Yani mesela text view oluyor. Şimdi buraya gidiyorum arkadaşlar. Bunların name'ine name diyorum şuraya. Mesela bu arkadaşlar boolean. Boolean view. Yazmasak da olur ama böyle yapmamız daha güzel olacak. Daha sonra uğraşmayız. Burası date view. Burası number view. Number şöyle. Ve burası da arkadaşlar ne? Text view. Evet. Şimdi buraya geldiğim zaman buradaki değerleri artık burada yapmış olduk. Şimdi sayfama geliyorum. Bakalım hatamız var mı? Fields alanınız yok. Evet, field alanımız yok. Hemen onu oluşturalım. Bu alan bir computed olacak. O yüzden geliyorum buraya. Computed diyorum ve bunu da buraya yapıştırıyorum. Şimdi get details field diye benim bir fonksiyonum yok şu an. Yani şuradan beslenmesi gerekiyor arkadaşlar. Aslında get list fields gibi aynı görevi görecek. Küçük bir farkımız var orada. Şimdi bakın buradaki gibi filtremi yapıyorum. Şuraya kadar aynı. Buradan sonra küçük bir şey değişiyor. Ee, bizim related modelimizde eğer e, related, yani daha doğrusu modelimizin içinde bir related model varsa o sayfamızda bunun diyor type'ını bununla değiştir diyor. Bu da e, filtrelenmiş bir şekilde getirecek bunu. Ve burayı da yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi datamızı getirmemiz gerekiyor. Bunun için de hemen mounted'da ne yapıyorum arkadaşlar? This model get by I D. I D'yi gönderiyorum. Mesela kampanya ise kampanya. Route'tan I D'yi alıyorum. Ve bana datayı getiriyor. Şimdi artık burayı ne yapabilirim arkadaşlar? True yapabilirim. Çünkü sayfam mounted olduktan sonra kendisi false olacak. Bakın sayfam şimdi açılacak. Hata aldık. Ne diyor hatamızda? Diyor ki translate model property not defined. Evet, bunu koymamışız. Şurada data table değil de indeksime geliyorum arkadaşlar. Hemen şunu şuradan hop şuraya yapıştırıyorum. Zaten helper'ı buraya import etmişim aslında. Şöyle yapsam yeterli. Tekrar sayfamızı yenileyelim. Başka ne hatamız var? Defined diyor. Bakalım böyle bir model var mı? Helper J S'imin içinde böyle bir modelim var. Neden bize hala yok diyor?
O burada, o da burada. Ee, evet arkadaşlar, şundan kaynaklı. Biz az önce bir metod oluşturmuştuk. Make up, e, make uppercase diye. Direkt gelen bir metodu H T M L'in içinde kullanmaya çalıştığımız için bize hata veriyor. O yüzden bunu da düzelttik. Şimdi geliyorum ve buraya bakıyorum. Bakın, sayfam geldi. Hatam var mı? Bir ona bakalım. Image view diye bir şeyim yok. Benden image view diye bir şey bekliyor. Hemen isterseniz bunu da yapalım arkadaşlar. Şurada geliyorum. New file image view component nokta vue ve buraya yapıştırıyorum. Buraya da ne diyorum arkadaşlar? Name image view diyorum. Ve benim e, artık şurada bu komponenti import etmem gerekiyor. Şu şekilde. Şimdi sayfamı yeniliyorum. Image load file dedi. Hemen image view'ime geliyorum. Props datam, datam burada. String data yükleyemedi. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, hata şundan kaynaklanıyor. Şimdi biz burada aslında e, image view olarak mesela şöyle bir imaj vermeye çalıştığımız için onu yükleyemeden dolayı burada hata veriyor. Yani ben şöyle yapsam e, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şöyle data dediğimde şu ikisini şu an yoruma aldıracağım. Buraya tire tire gelecek. Daha doğrusu tire tire değil de arkadaşlar, string bir şey gelecek. Bakın, imaj bir diye bir şey geldi. Böyle bir şey olmadığı için bulamıyor. Bulamadığından da hata dönüyor. Yani bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bunu daha sonra handle edebiliriz. O konuda bir endişeniz olmasın. Şimdi mesela ben buradan promosyonlara gidersem promotions. Bakın, burada da böyle çalıştı. Şimdi tekrar kampanya sayfasının detayına gidiyorum. Burada şimdilik bu hatayı es geçmek için hide from list değil de bunu arkadaşlar hide yapıyorum. Hide bize şu avantajı sağlayacak. Her yerden gizle. Bakın, o hatam gitti, artık burada imaj çıkmıyor. Promosyonlara geliyorum. Burada da. Şimdi bunun için şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Burada e, bizim C R U D nerede? Şurada. Burada hide from list dediğim için hide from list'tekiler gidiyordu eskiden. O yüzden burayı da şuradaki gibi güncellememiz lazım arkadaşlar. Orayı alıyorum. Şu şekilde güncelliyorum. Yani hide ve hide from list varsa bu ne demek oluyor arkadaşlar? Ben listeleme field'ında da data değil, e, Detay sayfasında da bu alanı görmek istemiyorum demek. Hide hepsinde gizle demek aslında. Her ikisinde de. Böylelikle ben bir kere de hem detay sayfasını, iki sayfanın birden detay sayfasını geliştirmiş oldum. İstediğim kadar alanı da gizleyebilirim. Bu da benim e, uygulamam ne kadar dinamik olduğunu gösteriyor. Bu dersimizde de detay sayfamızı geliştirmiş olduk arkadaşlar.